Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Temel Kotil tebrik mesajında TUSAŞ'ın iki bin yirmi iki hedeflerinin yanı sıra iki bin yirmi bir yılı performans değerlendirmesini de yaptı. Bu bağlamda Kotil, iki bin yirmi bir Eylül ayında basına yansıyan Spirit AeroSystems ile imzalanan sözleşmelere ilişkin de bilgi verdi. Kotil, imzalanan sözleşmelerin bir nokta beş milyar doların üzerinde bir değere sahip olduğunu açıkladı. Bahse konu sözleşmeler kapsamında TUSAŞ, Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz için kısım kırk sekiz ve çeşitli Boeing platformları için dört yüzden fazla detay parça ve alt montaj bileşeni üretecek ve teslimatını gerçekleştirecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Spirit AeroSystems ile iki sözleşme daha imzalamıştı. TUSAŞ, Boeing'in yeni nesil hava platformu yedi yüz otuz yedi MAX sekiz için kısım kırk sekiz yanı sıra yedi yüz otuz yedi milyon yedi yüz altmış yedi bin yedi yüz yetmiş yedi ve yedi yüz seksen yedi uçaklarında kullanılacak olan dört yüzden fazla alt montaj bileşeninin üretimini ve teslimatını gerçekleştirecek. Kısım kırk sekiz teslimatlarına iki bin yirmi üç yılında başlayacak olan TUSAŞ, diğer iş paketi olan detay parça ve alt montaj bileşenleri için de üretim ve teslimatlara iki bin yirmi dört yılında başlamayı hedefliyor. TUSAŞ, tüm üretim aşamalarından sorumlu olacak ve ayda yirmi beş uçaklık set üreterek teslim edecek. Sözleşmelere ek olarak, Spirit AeroSystems ile yedi yüz otuz yedi, yedi yüz kırk yedi ve yedi yüz yetmiş yedi dahil olmak üzere çeşitli platformlar için devam eden iki bin yüz yirmi beş detay parça alt montaj bileşeni üretimi ve teslimatı iş paketleri de iki bin yirmi sekiz yılına kadar kadar uzatıldı. Yapılan işbirlikleriyle ilgili konuşan TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil konuşmasında, ülkemizde havacılık sektörü alanında yerli ve milli projeler üretmeye devam ederken, dünyanın önde gelen hava platformu üreticileri için de yüksek kaliteli kritik üretimler gerçekleştiriyoruz. Spirit AeroSystems ile Boeing B yedi yüz otuz yedi MAX sekiz kısım kırk sekiz kuyruk ve diğer çeşitli alt montaj iş paketlerini içeren anlaşmadan memnuniyet duyduk. İşbirliğinin gerçekleşmesine katkıda bulunan tüm çalışma arkadaşlarımı ve Spirit AeroSystems yetkililerini tebrik ediyorum. İfadelerine yer vermişti.